Memelerin küçüklüğün dışında memelerin aşırı büyük olması da hanımlar açısından oldukça bir sorun. Tabii bunun sadece estetik açıdan değil, bir takım sağlık problemleri de yaratmakta. Özellikle sırt ağrısı ve omuzlarda ağrı, ileri yaşlarda iyice hastalara sağlık sorunlarını iyice arttırmakta. O yüzden meme küçültme ameliyatı estetik görüntü dışında sağlık açısından da gerekli bir operasyon. Tabii bu hastanın hayat konforunu oldukça arttırmakta bu tür operasyonlar. Bunda da yine memeyi belli bir noktaya, meme ucunu belli bir noktaya almamız gerektiğinden memelerde bir takım izler olmakta. Ama bu izler yine kabul edilebilir, oldukça minimal düzeydedir. Meme küçültme ameliyatı daha çok estetik açıdan değil, sağlık açısından yapılması gerekmekte. Artık yeni yöntemlerle doğum ve emzirmede herhangi bir sorun yaşanmamakta. Ama meme dokusu azaldığı için süt oranında bir miktar azalma olabilir ama hastanın emzirmesinde %90 oranında herhangi bir etkilenme olmamakta.